Engel Yok Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle piknik vlogumuzu paylaşıyoruz. Keyifli seyirler dileriz. Pikniğimizin başlangıç yeri olarak Eşme Sahili seçtik. Müthiş doğasıyla Sapanca Gölü'nün manzarası eşliğinde kahvaltılarınızı huzurun içinde eşsiz doğayla beraber taçlandıracağınız mükemmel bir yer.
Sonra açık hava kahvaltısı.
Bir. Neyse atar artık. Balkondan
Olur mu öyle? Biraz da kaynadıkça ilave edelim bu bardaktan sonra. Dökeyim mi?
Çıkartıyorum. Çok ayrı.
Zorla aldırdım kahverengiyi.
Hepsi canım sağ ol. Bak tak bir. Abi dünya renkleniyor ya. Ben öyle yapıyordum. Biliyor musun?
Babam kaçırıyor herhalde.
Bekle öyle. Bak biz bekliyoruz değil mi işte?
Evet.
Allah Allah. Bak benim şeker yetmiş dokuz bir de ben böyle bekliyorum.
Evet. Şekerin kaç?
Şekerim yetmiş dokuz, hiçbir şey yapmıyorum ve yapıyorum.
Bize peki sensöründen ölçüp gösterebilir misin?
En son yetmiş dokuz da şimdi yalan olmasın bakalım ama doksanmış bak. Şöyle doksan olmuş.
doksan. Şimdi tam yetlik sofra var. Yumurtamız, salatamız, domatesimiz. Tabii tatlı reyonuna <laughs> çok ulaşamayacak ama.
Kaçamak kaçamak net.
İnsülini vurmadan yemek yemiyoruz.
Bundan kuyu. Afrika. Şimdi yemek ünitesine normal bir kahvaltı yaptığım için yedi ünite vurdum. Şimdi zaten şekerim de düşük, istediğimi yiyeceğim.
Anneciğim gel. Gel bebeğim.
Sabah Eşme sahilinde yaptığımız huzur dolu kahvaltımızdan sonra Eşme'de mangal yapmak yasak olduğu için Poyrazlar Gölü Tabiat Parkı'na geçtik. Arabalı giriş için yüz altmış beş T L ödedik.
Oğlum ben vuramıyorum lan öyle.
Mangalımız yakılırken biz de top almak için büfeye geçtik.
Şimdi gelelim biberlerimizi soymaya. Mis gibi biber.
Cas cus cas cus. Ayakkabı giy.
<laughs> En rahat ayakkabın gazi oldu bir mangala. Şey gibi hani var ya bir tane, bundan sonra böyle çalışmak yok. Hmm, harika duruyor. Patlıcanlar.
He?
Poşette çıkartıyorlar ama öyle kabuğu yani şey gidiyor, yarısı gidiyor ya. Ben öyle sevmiyorum. Evet, içebiliriz çayımızı. Benim ne yaptım? Çöplerimizi atmıyoruz yerlere.
Yani dakika bir gol.
Yakaladım, yakaladım. Yakaladım. Hani bana?
Sıcak ama. Oo.
Çok sıcakmış.
Mangalımızı hava soğuk ve rüzgarlı olduğu için erken bitirdik. Bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için abone olup çanı açtıktan sonra videoyu da beğenirseniz mutlu oluruz.